Evet, şimdi ne yapacağız? Aslında şimdi diğer freni, arka freni bakımını yapsak çok iyi olur arkadaşlar. Şu motoru bir çevireyim ben. Sanırım şimdi tekeri sökebiliriz. Nasıl sökeceğiz? Egzozu sökmeden sökemeyiz. Evet. Egzozu sökmeden sökemeyiz. Egzozu nasıl sökeceğiz? Önce bir görelim. Egzozu sökmek. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bak 12'ymiş. 12 de. Bakalım. Bu da ne zamandır sökülmüyor Allah bilir. Bismillahirrahmanirrahim. İyi la. Kolay söküldü. Evet. Bu da başka bir yöntem. Rahim. Çok şükür. Biraz zor oldu ama doğru anahtarı buldum sonunda. Dur, şimdi elimle sanırım artık sökebilirim.
Uğraştırıyor bizi, bak görüyor musun? Böyle yerlerde sürüne sürüne egzozu söküyoruz. Sırf tekeri sökebilmek için. Sökebildik çok şükür. Şu anahtar bu tarafta işe yaradı. Öbür tarafı kolay zaten. Şimdi bir de şurada var arkadaşlar. Aha. Şimdi bunu da sökeceğiz. Bunu da sökeceğiz ki egzozu boşa alalım. İnşallah başka da vidası yoktur. Bence yok gibi ama bakalım bu kaçmış. O da büyük duruyor ama inşallah elimde vardır. Gene makine açacağız mecbur. Şunu sökeceğiz. Egzoz için. Arkadaşlar. Elle sökemez miyiz la? Elle sökeriz bence ya. Makineyi boş ver ha. Eskiden makine mi varmış ya? Ya Allah. Bir dakika ya, bundan ne uğraşayım ki ben? Ben de öbür anahtarlardan var. Şundan var mesela. Bu girer mi buraya? Girmedi. Bu kesin girer o zaman. Aslında bu da kaç la bu? 17. Çek lan. Allah seni kahretmesin ama ben 2 saat uğraştırıyorum burada. Bir de yukarıdan mı tutuyorsun? Bir de yukarıda tutan var. O da mı 17? Boş dönüyor lan bu. 16. Eşşoğlu eşek seni. İyi ki kameraya çarpmadı.
Bismillah. Şarjı bitti sonunda. Uzatma yapmıyor şimdi. Direkt yapak, direkt. Of. Arkadaşlar. Mecburen böyle sökmek zorunda kalıyoruz tekerimizi. Şimdi bunu yere indireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu mikrofon işini hiç hesap etmediniz değil mi? Vidanın işi bitmek üzere. İşi biterse bizim de işimiz zor. Çekiyor mu? Evet. Vidanın işi bitmek üzere. Biz de mecburen her yöntemi deneyeceğiz. Pas sökücü deneyelim. Bunu eminim ne zamandan beri sökülmemiştir. Mecburen gene şu makineyi deneyeceğiz. 22 ile. Şurada 22 yok, 23 var. Ona fazla riske girmek istemiyorum. Şu Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Gene bir şansımızı deneyelim. Ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Makine de tuhaf dönmeye başladı. Isındı var ya. Son bir defa daha deneyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Oh. Son bir defa daha denedim. Ve oldu arkadaşlar. Ama tam çıkardık ya. Arkadaşlar mahvolmuş buraya. Çep. Şunu bir ayağa kaldırmamız lazım. Ayaklığını almamız lazım daha doğrusu. Ayaklığını alalım. Bunu tekrar sökeceğim arkadaşlar. Çok şükür oldu bu. Ama şarjımız da bitti yani. Evet dayıcığım, nasılsınız? İyisiniz. Ama burada buna mikrofon bağlayamayacağım maalesef. Evet. Şimdi bunu sökelim. Makineyle daha önce sökmüştük. Tahmin edersiniz. Bu vidayı sökeceğiz diye ne hale getirdiğimizi de bir göstereyim. Arkadaşlar burada bir pul var.
Şimdi bu amacımız aslında buradaki şeyi, fren balatalarını temizlemek. Bakın pas tutmuş hep. Bunu bir vidanın haline bak. Allah'ım yarabbim. Sökeceğiz diye ne hale geldi bak. De aslında bu 22 değil var ya, 21 ama bunu vidasını da bir değiştirek olmazsa ya. Arkadaşlar. Bunları bir temizleyelim durun. Yukarıdan bir tane balata spreyi getireyim ben. Bagajda işim yok benim ya.
Tamam. Kayışı da mı değiştin?
Kayışı değiştim hayatım. Önce onu değiştim pardon.
Ha.
Gerçi o da bayağı zamanımızı aldı da. O kolay oldu ama gene de.
Hmm.
Ya Allah.
Sular geldi mi?
Geldi.
Hı.
Gözün aydın.
Evet. Bulaşık yıkamadım, öyle kaldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, pasa bak pasa. Pasa bak arkadaşlar. Pasa bak. İçine bizim para taktı mı? Fren güzel tutsun. Evet. Çekiyor mu? Çekiyor mu? Daha iyi. Bunlar iyi olmuş ha.
Allah razı olsun bunları icat etmeden. Bu balata spreylerini. Bu tamam mı teker? Şöyle dursun bu. Ha, flash açık bak şu an, görüyor musun? Pasa bak pasa. Gördün mü? Şimdi şunun etrafını da bir zımpara çekek de. Değil mi? Zaten amacımız buydu. Bunu boş yere sökmeyek bence buradan. Zaten öyle çabuk aşınacak bir şey değil. Hemen aşınacak bir şey değil. Zaten iki tane değil mi? İki tane. Yağ sıkmayalım buraya, değil mi?
O zaman bu adamlar aldı gitti alır ya şey yapmaz. Şimdi 3 tane de aldığın zaman bir parçayı veriyor komple. Onun için dedim. Hı hı. Yani kargo parası niye vermiyor? Bilmiyorum.
Kamera daha iyi geliyor gözümden. Bence gayet güzel oldu. Muhteşem oldu hem de. Arkadaşlar bence takabiliriz her şeyi yerine. Tekeri yerine takabiliriz bence. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve daha güzel oldu bak. Daha güzel oturdu hem de. Bismillahirrahmanirrahim. Bu vidayı değişmemiz lazım. En kısa sürede. Bismillahirrahmanirrahim.
Işığı da kapatalım aslında var ya. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Yeter. Yeter daha yeter. Çok fazla sıktım mı böyle canlı okuyorsunuz. Sökülmüyor ondan sonra. Şarjı 2 tane kalmış. Şimdi egzozu takabiliriz. Burada parmak oynamıyor ya. Parmak oynamıyor. Parmak, parmak. Burada parmak oynamıyor. Anahtar nasıl oynasın? Allah yarabbim. Evet, sanırım bu da oldu. Evet. Çok para istiyorlar. Haklılar da. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir var ki içerilere girdi mi de serin soğuk oluyor. Adana gibi hiçbir yer olamaz.
Dar alanda kısa paslaşmalar diye bir film vardı. Dizi miydi, film miydi bilmiyorum da. Şimdi dar alanda ben de kısa paslaşmalar yapıyorum. Ellerimle, parmaklarımla bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz. Şundan yapacağız işte. Yani bir şey yapamıyoruz ki. Bu yüksek olacak arkadaş. Adamlar boşuna yüksek platform almıyorlar şeylerine. Hem ona hem buna yapmamız lazım. En zoru da bu zaten. Şu anki uğraştığım. Önce aslında eşit yapmamız lazım. Sadece bunu da değil de şu taraftan daha iyi oluyor değil mi? Heh.
Motorun sesinden anlaşılır. Bunu sıkıp sıkamadığımız, şuna bir deneme yapalım. Evet, bu daha sıkılıyor. Bir daha deneyelim. Şu tarafı. Belki biraz daha sıkılabilir orası. Sıktıkça bura belki gevşemiştir. Biraz daha sıktı bak, görüyor musun? <laughs> Daha sıkmadı bence, iyiydi bunu. Maşallah hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel sıkmışız. Şimdi şu muydu buranın vidası? Evet, buydu. Bir uzatma. Elhamdülillah. Hepsi tamam. Şarjımız bunu bayağı gider daha. Oldu arkadaşlar. Şimdi burada çalışalım. Böyle mi yapalım? Oldu mu?
Tamam yeter arkadaşlar, bu kadar yeter. Şöyle kumaşı değiştirdik. Arka fren bakımını da yaptık. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. 27.000'de motorumuz TVS Jupiter 125 2023 model arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.